Arkadaşlar videodan daha selamlar. Ve bugün yine Minecraft, Minecraft, Minecraft.
Tau, Dugni, one first.
Diğer videomuz da şeydi.
Oin Kuboranyum.
Yani az önceki videomuz.
Sakmatik Makachin Sabit Dugnisi Dugni side basin.
Neydi la? Ben de unuttum.
Insad one Pat five fifths.
He.
Oin Kuboranyum.
Video nasıl çekilir? Yani ona da gitmeyi unutmayın.
Sabit Ekrani. Dusnala. Medan Kudasu, seven twenty-eight.
Bir şey yazıyorum ondan da atıyor.
Dunya Katadilier.
Arkadaşlar bu arada bu videolar iki hafta üç hafta sonra yayınlanıyor.
Dunya Katadilier. Bidi.
Ya da iki üç saat sonra da yayınlayabilirim ben.
Dunya Ikrani Yate Sekni Oinat Arkadasor Seknisi Ark Arkadaslarin Sevramisi Arkadas Yakonier.
Hadi ya Yusuf da
Pada Ikrani. Baglanalamidi Dunya Katadilier.
ben de bari kendi sunucuma davet edeyim.
Dunya Katadilier. Bidi.
Arkadaşlar bu arada bu hedefimiz
Yate Sekni Oinat Arkadasor Seknisi Sag Uskosi Bolana Sekmori Dior, thirty-nine Yate Sek one Arkadaslarin Sekmcellery twenty-three Sevramisi Arkade Oina Ikrani Arkadasor Dugni Yakonier.
sekiz bin. sekiz binde yeni videoya gelir. Ondan sonra neden video atmıyor demeyin bakın. O nasıl oluyor?
Yakonier. Dunya Oluşturuluyor. Oin Kuboranyum.
Ne oluşturuyorsun bakın.
Sakmatik Makachin Sabit Dugnisi Dugni side basin.
Yalnız bu mod değil. Komut bloğu aldık.
Oin Kuboranyumu.
Ha bu arada ben birkaç kişi davet edeceğim.
Sabit Ikrani. Oin Kuboranyumu.
Ana.
Sabit Ikrani.
Doğru la.
Jerry, Sekisyat, Doug, Oin Ku, Oin Menasu.
Ben niye öyle bir şey yapmadım?
Ayarlar. Oin Ayarlari. Oin Ayarlari Sekam, Cecildi. Sekam, Clay, Jerry, Oin, Oin Adep, Oin Kuboranyumu.
Arkadaşlar bu arada eğer beni televizyondan izliyorsanız e, yorum yazmayı denemezseniz daha iyi olur.
Garlar.
Ya bu ablacığım bir geç ya. Bariyer. Arkadaşlar bu arada Endermenler eğer sudan korkuyorsa lavdan niye korkuyor?
Sukavasi. Lav Kovasi. Sukavasi.
Artık gidemezsin. Bu dünyada size yer yok. Bir dakika bir dakika. altmış dört bloktan uzun oldu değil mi? Bu da. Dur azıcık şuraya da şöyle yapalım. Tamam, altmış dört bloktan uz- uzun oldu. Şöyle hemen ortasına.
Salmon Kovasi.
Ay yok, ben niye onunla uğraşıyorum ki?
sixty-four, T N T.
Arkadaşlar bu arada bakın.
sixty-four, Isik Tassi.
Bunu sakın kullanmayın.
Kapat, five, Oinku Goranu.
Bu oyunu çökertebilir he.
Yapaskanli Piston. Inside, one fifty.
Ben de niye yapışkan piston var?
sixty-four, Piston, Sukovic, Kapat, five, Kapat, five, Oinku Goranu.
Piston bu arada o piston. Piston değil.
Piston.
Bu arada bu abla robot.
Redstone block, T N T.
Sana niye demeyin.
Redstone Tazu.
Yoluna bakıyorsun.
Salter.
Bir dakika bir dakika. Can oluyorsa. Dur. Hı. O nasıl oluyor? O zaman biz de bunu yaparız.
Redstone block.
Dur. Hakikaten gidiyor mu bu? Tamam. Şurayı kıralım.
Garlar. Yappy Boslagu.
Ne? Hangi yaratıklar geçemiyor diyor.
Garlar.
Bakın. Böyle yapabiliriz. Ama geçemezler.
Yappy Boslagu.
Gelene vururum. Aha geldi.
Lap Padesi.
Sen bitmedin mi şimdi bakın. Gördünüz mü? Ama tabii bunun bir sıkıntısı da var.
Redstone block.
Güzel cihazların gitti. Ha, tamam yandık anladık. Oluyor, ol sanki oralara koydum. Ben niye ikide bir yanıyorum?
Sabit Ekrani. Dun. Hap. Asik.
O ne?
Dugni. One.
Az önce şurada bir şey.
Sabit. Gondar. Boyan Kugoran Yumu. Boyan Menasu. Boyan David Ekrani.
Mehmet'le ya Çilek abi niye gelmiyor?
Yusuf. But. Budget what sixty. E. nine Dave. Boyan Boyan Kugoran Yumu.
Evet.
Salter. Redstone Tazu.
Evet.
Salter. Borrower.
Evet arkadaşlar burada. Şu an ne yapacağımı bilmiyorsunuz.
T N T.
Ama öyle bir şey yapıyorum ki. Ha, burada bakın. E, oyuna gerçekçilik modu ekledim. Lan.
Kimler kıldı akşam namazını?
Kimse. Kimse.
Ekip.
Akşam ezanı okundu.
Equipment two fifths. Asik.
Saçı güzel oğlan.
Elytra.
Efendim hocam. Ay hocam dedim bir de.
Pepsi five fifths.
Bakayım şöyle bir.
Asik. Hada Ekrani. Dunya Katadilier.
Ya şimdi niye ben kendi kendimden güldüm?
Bidi.
Evet arkadaşlar.
Oyna Ekrani Yakte Sekmi Oinat Arkadasor Sekmi Sisek.
Ben şu an bir şey de izliyorum hem de video çekiyorum.
Arkadasor Dugnis.
Ben öyle bir deliyim. Ne yaparım?
Oyna Ekran. Arkadaşların Sekmseleri twenty-one.
Oo.
Sevremisi Arkadaş.
Bana bir yeter de artar bile.
Yusuf five thousand three hundred.
Ya şimdi Paco'nun da gitmek istemiyorum ya.
Is Dun. Sevremi. Yakun Year. Pada Ekrani. Baglanalamidi, Istems. Dunya Katadilier. Dunya Katadilier. Bidi. Oyna Ekrani Yate Sekmi Oinat Arkadaslar Sekmisi Saga. Arkadaşların Sekmseler. Arkadas. Yakun Year.
Ben beş dakika. Sonra üçe çevirdim.